Do you, the way do you, the way do you don't need an old man.
Hepinize selam gençler, ben Özgür Yılmaz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mimarlığa gelmeden önce bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Gerçekten de çok güzel bir video olacağına inanıyorum. İlk olarak şöyle bir giriş yapacağım. Bu bölüme gelmeden önce çok fazla video izledim. Çok fazla insana danıştım. Mimarlık nasıl, hayat nasıl, okul nasıl, üniversite yaşamı nasıl mimarlık okurken ve insanların dedikleri çoğu zaman şuydu. Çok fazla uykusuz kalacaksın. Paran bazen yetmeyecek. Sabaha kadar maket yapacaksın. Bir sürü masraflı olan bir bölüm. Daha sonra sosyal hayatının sıfır olduğu bir bölüm dediklerini çok fazla duydum. Şimdi bu videoda bunları ben de demek istiyorum. Gerçekten de geldim, yaşadım ve gördüm. Bunların hepsi gerçekmiş. İlk olarak size uykusuzluktan bahsedeceğim. Gerçekten zaman bazen size hiç yetmeyecek. Çünkü yapmanız gereken o kadar çok ödeviniz olacak ki maketi olacak, çizimi olacak, modellemesi olacak ve zamanını yetiremeyeceksin. Bunun nedenini de ben kendimde buluyorum. Neden peki? Şimdi size bir örnek vereceğim. Bunun bir ev olduğunu düşünün, tamam mı arkadaşlar? Bu bir ev ve bana bu evin modellenmesi istendi benden. Şimdi ben bunun için de bana 1 saat süre verildi. Ben 1 saatte bunu modellerim. Fakat burada gördüğünüz 4, 6, 24 tane renk var. 24 tane rengin hepsinin bu tonlar olmaz. Hepsi birbirine yakın tonlar olur ama görüntü kaliteleri düşük olur. Daha böyle baştan sağma bir ödev olur. Şimdi bu ödev için bana 10 saat verilseydi eğer ben yine bu ödevi 1 saatte bitirmezdim. Ben bu ödev için 10 saatimi verir, bunu şu an gördüğünüz yere daha da çok daha yakın bir modelleme yapardım. Peki bana bu ödev için bir hafta süre verilse ben yine bu ödevi bu sefer 10 saatte de bitirmem. Hani bir haftanın 3 günde tabii ki full ödev yapmayacağım. 7 gün boyunca. 3 gün yapmadım. Geri kalan 4 gününde bir modelleme yaparım. Bunun aynısı olur. Yani ben şu an o şekilde ilerliyorum. Verilen zamanı sonuna kadar kullanmak istiyorum. Bu da bana uykusuzluğa neden oluyor. Genel olarak diğer insanlarda da öyle. Yani ve bir de şöyle bir şey var. Yani size bir ödev veriliyor. Diyorsun ki ben bu ödevi 3 dakikada yaparım. Ne var bu ödevde? Ödeve bir başlıyorsun. Ödev senin saatlerini alıyor. Yani bu kadar 3 dakikayı abarttın tabii ki, yarım saat mesela. Yani ödev senin saatlerini alıyor. Yani o hesaplama mimarlık bölümünde yok arkadaşlar. O hadi 5 saatlik ödevmiş bu, 10 saatlik ödevmiş bu değil. Hiçbir ödevin ne kadar uzun sürebileceğini ya da ne kadar erken bitebileceğini tahmin edemiyorsun. Ve bu sana uykusuzluğa neden oluyor. Bir diğeri de arkadaşlar parasızlık. Para gerçekten diğer bölümlere göre daha hızlı bittiğini söyleyebilirim. Çünkü sürekli bir Bir kırtasiye gitmen gerekiyor. Ya maket karton alacaksın, ya falçata alacaksın, ya maket bıçağı yani. Ya yapıştırıcı pateks alacaksın, ya gideceksin fotokopi çıkartacaksın ve fotokopileri çıkartmak zorundasın. Ve her hafta hemen hemen o kırtasiyeye gitmen gerekiyor. Yaklaşık gidiyorsun bir A0 pafta çıkartıyorsun, kocaman bir şey. Bir de renkli çıkartıyorsun, ona para veriyorsun. Daha sonra o zaten bir derslik kullanıyorsun. Ondan sonra gidiyor, yani üzerinde analizlerin olursa devam ettirebilirsin tabii ki, atmıyorsun. Daha sonra maket malzemeleri zaten sürekli kullandığın bir şey. Onun için de sürekli onları almak zorundasın ve bir maket yapıp bitti diye bir şey yok. O maketi götürüyorsun, o maketi inceliyor hoca. Ondan sonra sana bir kritik veriyor. Sonra o maket çöp oluyor. Ondan sonra gidiyorsun öbür hafta bir tane daha maket yapıyorsun. Onun üzerinden sana hocan bazen bir şeyler anlatıyor. Ondan sonra o maket de gidiyor. En son finale kadar sürekli götürebiliyorsun maket. Artık hani gerçekten de birazcık para harcaman gerekiyor ve en büyük sorun da bilgisayar alman. Çünkü alacağın bir bilgisayar mimarlıkta senin bölüm boyunca götürmesi lazım. O güzel programların hepsini kaldırması lazım ve bölüm sonuna kadar o şekilde devam et. Ve mimarlığın en büyük özelliklerinden bir tanesi de grup ödevleri yapmak. Gerçekten çok fazla grup olarak çalışacaksınız. Çünkü bireysel ödevler çok az veriliyor. Daha çok insanlarla iletişime geçmen gerekiyor. Kendine bir grup arkadaşı buluyorsun. Dönem bitene kadar proje dersinde tamamen onunla çalışma yapıyorsun. Yani bizim okulumuzda şu an o şekilde ilerliyor. Diğer okullarda da öyle olduğunu biliyorum. Çok fazla diğer okullardan arkadaşım var mimarlık okuyan. Onlardan da öyle duydum. Onun için sosyal bir bölüm. Nasıl bir sosyallik? Hiç tanımadığın bir insana "Aa, projen nasıl gidiyor, nerelere kadar geldin" gibi fikir danışıyorsun, fikir alıyorsun, ona fikir soruyorsun, o ne yapıyor, onu inceliyorsun. Sürekli yani insanlarla konuşabileceğim bir bölüm. Dışarıya dönük olarak sosyalliği gerçekten çok az. Ben hani şey diyordum, İzmir'e giderim hafta sonu, Eskişehir'e giderim hafta sonu gibi hayaller kuruyorduk, tamam mı? Sonra bu bölüme geldik. Gerçekten bunları yapman biraz daha zor. Dışarıya yönelik bir sosyalliğin az oluyor. Ama o sınıf içerisindeki sosyalliğin çok fazla, bildiğin kenetleniyorsun bir dönem boyunca. Çünkü hep artık o insanlarla bir aradasın. Sürekli 7/24 onlarla çalışman gerekiyor. Mesela ben normal bir insan sabah 8'de uyanıp akşam 12'de uyuduğunda kaç saat? 16 saat uyumuş oluyor. Biz projemizde final teslim yapacağımız zaman 4 arkadaş tam pazartesi günü başladık. Perşembe günü saat 10'da bitti bizim projemiz. Yaklaşık kaç saat? 60 saate yakın bir uykusuzluk serüveni oldu bizim için. Hani böyleyim artık. Bir çizik atıyorum. Çizgiyi çiziyorum. Daha sonra gözüm gidiyor, uyuyorum. 3-4 dakika sonra kalkıyorum, böyle kendi kendime bakıyorum neredeyim. Sonra bir çizik daha atıyorum. Artık son 5 saat falan kalmış. Sonra kalktık tabii, bir enerji enerji dedik. Gittik bir tane filtre kahve yaptık kendimize, kahveler falan filan. Sabah 10'a kadar yetiştirdik projemizi. Mimarlıkta şunu çok fazla yapmanız gerekiyor. Eğer gerçekten iyi bir şekilde düşüncenizi geliştirebilmek için. Diğer dünyada kabul görmüş yapıları inceleyip nasıl yapıldıklarını, mesela bir pencere koyulmuş, bu pencere neden buraya koyulmuş acaba? Bunu bilmeniz gerekiyor. Kendinizi bu şekilde bir geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü siz de sürekli bir tasarımya fikir üreteceksiniz.
O yüzden de bu gördüğünüz fikirler sizin ufkunuzu böyle açacak. Gerçekten siz de daha iyi olacaksınız. Yani zaman geçtikçe daha da güzel yerlere geleceksiniz. Projelerde hiçbir zaman doğru bir ödev yoktur arkadaşlar. Hiçbir zaman bu ödev tam olmuş gibi bir şey duyamazsınız. Çünkü bakın şu cümle çok önemli. Gerçekten inanılmaz şekilde önemli. Her zaman projede değiştirilmesi gereken bir şey vardır. Gerçekten de bu doğru. Siz de bunu hani mesela ilk başta yapıyorsunuz. Modelledin, evet bunu çok güzel modelledim. Ama zaman geçiyor. Keşke bunun burasını farklı yapsaymışım. Mesela daha yani sürekli o projede hiçbir zaman tam olmayacak. Hep bir değiştirmesi gereken bir şey olacak. Yani zaten her hafta okula gidip kritik aldığınızda size de hocalarınız bu konuda yardımcı olacak. Mimarlıkta bir tasarım fikrine başlamadan önce, bir projeye başlamadan önce gerçekten inanılmaz bir şekilde çizim yapın arkadaşlar. Çizim yaparak bir yerlere gelin. Fikrinizi o karalama kağıtları var ya, o karalalıklarınız o kadar önemli ki. Çünkü fikirlerin çoğu gerçekten oradan çıkıyor. O çizerken elinizle karalıyorsun, karalıyorsun, en son bir bakıyorsun, aa ben süper bir fikir bulmuşum ya, ben bunu yapayım. Yani ilk düşünme aşamasını genel olarak çizim yaparak gelin. Çünkü gerçekten çok fazla faydasını görürsünüz. Arkadaşlar bu videoda size anlatacaklarım bu kadardı. Mimarlık okumak istiyorsanız veya tercih etmek istiyorsanız gerçekten çok güzel bir meslek. Bu videoda size bunların daha çok olumsuz yanlarından bahsetmiş olabilirim. Fakat gerçekten çok da güzel olumlu yanları var. Umarım bu videoda da sizlerin aklındaki sorulara cevap bulabilmişimdir. Eğer bulamamışsam herhangi küçük bir soru bile olsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz mimarlıkta daha önce çektiğim veya çekeceğim videoları izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bravo. Hepiniz kazanacaksınız.